Analiz Masası'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün Sevilla rövanşını konuşacağız. Fenerbahçe ilk maçta İspanya'dan maalesef 2-0'lık bir mağlubiyetle ayrıldı. Aslında oyunun ilk 45 dakikası gerçekten Fenerbahçe taraftarına, doğrusu bütün Türk futbol severlere ümit verdi diyebiliriz. Fakat ilk yarıda her şey tamamken sadece bitiricilik eksikti ve maalesef o da skoru getirmedi. İkinci yarıda Sampaoli'nin yaptığı hamlelere Jorge Jesus'un cevap verememesiyle beraber muhtemelen mağlubiyeti getiren şey de Sampaoli'nin oyun içindeki taktiksel değişimleri ve oyuncu değişiklikleriyle beraber olmuştu. Fenerbahçe'de maç içerisinde değişiklikleri hiç anlamlandıramadığımız şekilde gelişti ve taktiksel olarak da bir değişim görmedik biz burada. Yani Sevilla'ya saha içerisinde hiçbir şekilde ikinci yarı itibariyle cevap veremeyen bir Fenerbahçe gördük. Bu maçta bizi neler bekliyor önemli olan o ama biz ilk maçın biraz da röntgenini çekelim. İkinci maçta Fenerbahçe neleri daha iyi yapabilir konuşalım diye bugün şu an için sadece Fenerbahçe'yi dizerek başlıyoruz. Jorge Jesus bence ilk maçtan farklı olarak yapması gereken ilk şey Fenerbahçe'yi tekrardan dörtlü formasyonuna döndürmek. Çünkü gerçekten Sevilla'ya karşı oynanan ilk 45'teki oyunun üçlüyle geldiğinin farkındayım ama oyun içindeki hamlelerle beraber iş taktiksel değişikliğe geldiğine ve Sevilla arka taraftaki üçlüsünü bozup dörtlüye döndükten sonra Fenerbahçe'ye çok ciddi bir sıkıntı yarattı. Ayrıca yine o ilk 45'in ana sebebi de bence Sevilla'nın hakikaten sertliğe ve bir baskı oyununa cevap veremeyecek kapasitede bir takım olmasıydı. Fenerbahçe o baskı oyununu, bizim burada Sevilla analizi çektiğimizdeki baskı oyununu, yani sezon başındaki özüne döndü. Ama Sevilla'nın ikinci yarıda bunu çok iyi bir şekilde kullandığını gördük. Nasıl negatiflikler yansıdı Fenerbahçe'ye? Örneğin Fenerbahçe normal üçlü stoperini korudu, kenar beklerini korudu ve merkezde Arao Crespo ikilisini tercih etmişti. İrfan Can Kahveci, Valencia ve Joshua King de Fenerbahçe'nin ön üçlü tercihi olmuştu. Fakat burada ne oldu? Sevilla arkadan oyunu üçlü kurarken İrfan Can Kahveci'nin maalesef fazlasıyla hissedilen tempo zafiyetini Crespo'yu ön tarafa baskıya göndererek ön tarafta caydırmaya çalıştı. Valencia, Alex Telles'le, Joshua King, Gudelj'le, Crespo ise çoğu zaman ilk yarıda üçüncü baskıcı olarak sağ stopere doğru yöneldi ve Fenerbahçe'nin merkezde ciddi bir boşluğu oluştu. İrfan Can keza çoğu zaman bir iç oyuncusu olarak buraya kaymaya çalıştı ama gerçekten maçı o kadar temposu devam ettirdi ki merkezdeki Sevilla oyuncularının top aldıkları zaman hakikaten bunu çok rahat yaptığını gördük. Crespo ileri gittiği zaman da merkezdeki boşalmalar Rakitic gibi ve onun partneri olan oyuncular gibi topu iyi kullanabilen oyunculara hakikaten çok rahat bir konfor alanı sağladı. Tüm ilk yarı boyunca Sevilla'nın ana planında olan tek şey ise merkezdeki oyuncularını özellikle Rakitic'i topla beraber buluşturarak forvet hattındaki En-Nesyri'yi özellikle Attila Szalai ve Samet Akaydın'ın arasına kaçırmasıydı. Keza Bryan Gil için de aynı şey geçerliydi ve sağ kenarda oynayan Jesus Navas için de aynı şey geçerliydi. Sürekli savunma arkasına koşu denediler ama Fenerbahçe özellikle ilk yarıda ve Samet Akaydın'ın muazzam maç boyu olan performansıyla beraber En-Nesyri'yi bir hayli fazla kilitledi. Arao da çok iyi bir maç geçirdi ve pas bağlantılarını orada kesti. Fakat Fenerbahçe yoruldukça özellikle ikinci yarıda ve Sevilla'nın taktiksel hamlesiyle beraber bu merkez boşluğunu özellikle Arao ve Crespo'nun arkasındaki boş alanı inanılmaz bir şekilde kullandı. Hatta iki golün de direkt buradan geldiğini söyleyebiliriz. Hatırlarsanız Jordan girmişti sonrasında orta sahaya ve Rakitic ile beraber bir diğer pas unsuru da ki bence mükemmel bir oyun kurucu Jordan'da. Ayağı mükemmel bir oyuncu ve Sevilla'nın yine bütün savunma arkasına atılan koşularını ödüllendirmek için Rakitic'e çok iyi bir partnerlik yaptı. İlk golde Jordan'ın ayağından geldi zaten. Arao'ya çarpıp kaleye giren bir top vardı. Evet ama burada çok ciddi bir yerleşim probleminden ötürü bu top geldi. Fenerbahçe o pozisyonda Ferdi Kadıoğlu, Serdar Aziz, Samet Akaydın, Willian Arao stoperin arasına girmişti. Attila Szalai ve burada Lincoln Henrique ile beraber altılı bir hatla karşılıyordu Sevilla'yı. Sağda sadece En-Nesyri vardı. Fakat Crespo burada beklerken hiçbir eşleştiği oyuncu yoktu normalde beklediği tarafta. Ama burada Jordan gibi bir tehlike vardı ve pasın direkt buraya çıkarılmasıyla ki İrfan Can Kahveci de buraya kadar yardıma gelip o hamleyi yapamamış ve top Jordan'ın önüne gelmişti. Crespo'nun geç kalmasından dolayı Sevilla çarpan ve maalesef evet şanssız olan ama aslında çok uygun bir pozisyonda golü buldu. İkinci gol nasıl geldi? Yine bir taç atışındaki İrfan Can Kahveci'nin Arao'nun partneri olarak Crespo oyundan çıktıktan sonra sol içe gelmesiyle beraber olan yerleşim problemiydi. İkinci golde Sevilla taçı kullanırken yine ciddi bir yerleşim hatası var ama bu sefer Fenerbahçe'yi normal özüne döndürebiliriz. Yine burada üçlü bir hat karşıladı. Ferdi buradaydı. Arao ve İrfan Can buradaydı. Sevilla taçı kullanırken burada bomboş Jordan bekliyordu ve Willian Arao ve İrfan Can Kahveci hiçbir adamla eşleşmeyip taç kullanan oyuncuyu yani adeta izlermişçesine ikisi burada dururken Jordan burada bomboş bir alan yakaladı. Ve taç atışı oraya doğru kullanıldığı zaman zaten iki tane pas opsiyonu ve çok rahat bir şekilde kullanabileceği bir alan vardı ki burada Jordan topu alınca ve Willian Arao ve İrfan Can Kahveci geç kaldığından dolayı Samet Akaydın Jordan'a doğru çıkarken buradaki bir boşluğu yarattı ve Jordan topu araya vererek Sevilla'nın ikinci golü atmasını sağladı. Yani burada ciddi bir savunma hatası, ciddi bir alan yönetememek ve maalesef maç içerisinde ısrarla söylediğim gibi temposuyla Fenerbahçe çok ciddi zafiyet yaratan oyuncular olduğundan dolayı Sevilla yanlış hatırlamıyorsam 0.66 XG'den 2 gol buldu diye hatırlıyorum. Yani baktığımızda Altay Bayındır'ın maç içerisinde kurtardığı kritik pozisyonlar vardı ama Sevilla'nın böyle çok net olarak gol bulabileceği, yani ilk golün çarparak girdiğini varsayarsak bir tane pozisyon vardı. Onda da yine ciddi bir yerleşim hatasından geldi ki Sevilla 0.66 XG ile 2 gol attı Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin ilk yarıda kaçırdıklarını herhalde anlatmamıza gerek yok. Ferdi'nin, Joshua King'in, Valencia'nın kaçırdığı pozisyonlar var ve ilk yarıdan 2-3 olabilecek bir maçtı. Şimdi bu yerleşim problemleri ve taktik dizilişle Fenerbahçe ikinci maçta neyi değiştirmeli ve neyi yapmalı? Bunu konuşalım. Sevilla oyuncularını tekrardan dışarı alarak. Şimdi en başta Fenerbahçe'nin bana kalırsa üçlü formasyondan bu maç özelinde vazgeçmesi gerekiyor. Çünkü bu hücum hattında artık daha kalabalık olunması gereken bir mücadele. Ki Sevilla gerçekten geri hattının her noktasında çok fazla boşluk veren bir takım. Ve ama şöyle bir şey de olmamalı. Fenerbahçe dörtlü kullanmalı ve kalabalık çıkmalı diyoruz ama kalabalık olduğunda ileride bu alanları kullanmayı bilecek tempolu, eforlu ve toplu oyuna yatkın isimler olması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'yi muhtemel dizdiğimiz zaman Samet ve Szalai muhtemelen bozulmayacaktır. Lincoln Henrique'nin bir sakatlığı var. Sevgili Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre de Lincoln Sevilla mücadelesinde forma şansı bulamayacak. Burada umarım artık Jayden Oosterwolde ilk 11 tercih olur. Çünkü Ferdi'yi tüm konfor alanından uzaklaştırıp tekrardan sol beke çekip sağ bekte Osayi'yi değerlendirirse Fenerbahçe, bence oyununa direkt eksi yazacak bir şey ve sağ dışı Jayden Oosterwolde konusuna da eksi yazacak bir durum maalesef. Yani şöyle diyebilirsiniz ki 21 yaşında Fenerbahçe ilk resmi maçına Sevilla rövanşına mı çıkmalı bir oyuncu? Evet, bence çıkmalı çünkü Jayden'dan daha önemlisi burada Ferdi Kadıoğlu'nun vereceği performans. Ferdi'yi sağ bek pozisyonundan oynatmamak. Bu yüzden tercih kesinlikle böyle olmalı. Willian Arao yeniden oynayacaktır. Fakat değişmesi gereken iki oyuncudan biri kesinlikle Crespo olmalı. Çünkü Miha Zajc'ın maçı olabilirdi. İlk maç için de aynı şey geçerli. Çünkü Fenerbahçe hücumlarında Ferdi Kadıoğlu her indiğinde ya da İrfan Can sağ kenarda topla buluştuğunda, Valencia King kenarlarda topla buluştuğunda Sevilla'nın ceza yayı çevresi her fırsatta boştu. Hemen sizi maçın ilk pozisyonuna götüreyim. Ferdi Kadıoğlu'nun içeri kıvrıldığı ve şutla bitirdiği pozisyonda buraya yakın hiçbir oyuncu yoktu ve Crespo neredeyse orta sahayla ceza yayı arasındaki yerde kalmıştı. Eğer biraz daha yakınlaşsaydı Ferdi'ye bir pas opsiyonu bile yaratabilirdi ki buraya görsel gelecektir. Gerçekten bomboş bir pozisyondu ki maç boyunca da Fenerbahçe sürekli buraları kullanabilirdi. Ama yani oyuncu tipinden ötürü Crespo oraları çok fazla değerlendirmeyi sevmeyen bir oyuncu. Zajc ya da oynadığı zamanlar Mert Hakan kadar o koşuları ceza sahasına, penaltı noktasına ceza yayına atmayı sevmeyen bir oyuncu. Bu yüzden Zajc tercihi kesinlikle olmalı. İlk analiz videosundan belki hatırlayabilirsiniz. Burada söylediğim bir şey vardı. Jesus kesinlikle Crespo ve Arao'yu oynatacaktır.
Ama ben olsam kesinlikle Zajc ya da Mert Hakan bile, ki uzun zamandır oynamadığı için bile diyorum, Mert Hakan'ı bile tercih edebilirdim. Ve diğer değişmesi gereken oyuncu da bence kesinlikle İrfan Can Kahveci. Yani geçiş oyunu oynamaya çalıştınız üçlü formasyon çıkararak ama İrfan Can gibi tempodan gerçekten yoksun bir oyuncuyla bunu ne kadar yapabilirsiniz? Bu çok büyük bir soru işareti ki burada konuştuğumuzda Sevilla'nın en problemli bölgelerinin stoperlerin arkası olan half space bölgesi olduğunu ve sürekli buraya koşu atılması gerektiğinden bahsetmiştik. Fenerbahçe bunu ne kadar kullanabildi? Çok büyük bir soru işareti. Ben bu maçta İrfan Can yerine Arda, Emre, Rossi hepsi olabilir. Kesinlikle üçünden birini tercih ederdim ve İrfan Can Kahveci'yi tercih etmezdim. Enner Valencia ve bence artık partneri burada Michy Batshuayi olmalı. Çünkü Batshuayi girdikten sonra hakikaten duvar olarak çok iyi bir performans sergiledi. Joshua King şanssız bir günündeydi bitiricilik olarak ama bu maçta Batshuayi ve Valencia'nın kullanılması gerektiğini düşünüyorum ben. Sol tarafta da eğer King'den vazgeçilmiyorsa Joshua King de sol kenar olarak oyuna devam edebilir veyahut Arda Güler sağ kenarda, Rossi sol kenarda bu maçta tercih edilebilir. Sampaoli üçlü mü çıkar, dörtlü mü çıkar emin değilim. Tanguy Kouassi'nin, Jesus Navas'ın, Bono'nun bir sakatlığı oldu Almeria mücadelesinde. Burada nasıl bir üçlü ya da ikili tercih edilir emin değilim. Zaten çok ciddi bir stoper sıkıntısı çekiyor Sevilla. Bu açıdan Fenerbahçe'nin aslında bu tarz eksikler avantajı kesinlikle olabilir. O zaten Bono'yu oynatmadı ilk maçta Sampaoli ama Sevilla'nın zaaflarına zaaf katacak eksiklikler bunlar. Maçın içeride olduğunu unutmamak gerekiyor. Fenerbahçe seyircisine çok ciddi bir iş düşeceği mücadele, o baskıyı Fenerbahçe'nin yaratacağı sertlikle beraber birleştirdiğinde Sevilla'nın ilk 45'te aslında ne kadar oyundan düşebileceğini bence tüm taraftarlar gördü. Ki zaten aslında 2-0'lık bir skor ortadayken ilk yarıdaki oyun kesinlikle taraftarı bence ümitlendiren bir noktada. Ama dediğimiz gibi tercihler de çok iyi yapılmalı. Miha Zajc'ın ceza yerine yapacağı koşular burada Fenerbahçe için çok çok önemli olacak. Michy Batshuayi'nin ne kadar iyi duvar olup ne kadar iyi savunmayı yorabileceği burada ana faktörlerden bir tanesi. Dörtlü oynandığı zaman Arao iki stoperin arasına girdiği zaman oynarsa eğer Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu'nun bu arkadaki alanları ne kadar iyi kullanabileceğiyle alakalı ve tabii ki yine ileri çıktıklarında kanat partnerleriyle beraber kuracağı üçgenler sonucu savunmanın arkasına ne kadar iyi sarkabilecekleri Fenerbahçe için çok önemli olan hücum setleri. Ve Enner Valencia'yı kesinlikle konuşmamız gerekiyor. Bence ilk maçta da iyi bir oyun sergiledi. Fakat girdiği 9 ikili mücadelenin sadece ikisini kazandı. Yani fiziksel anlamda çok iyi bir mücadele geçirmedi ama tüm hücum aksiyonlarının içerisinde yine kendisi de vardı. Üçlü oynarken bile arkada kalabalık bir hat bırakmak istediğinde bile Sevilla'nın savunma arkası zaaflarından bahsediyoruz. Umarım Sampaoli dörtlü çıkar ve yine o Fenerbahçe'nin kullanacağı birçok alan olur. Eğer Sampaoli dörtlü çıkıp Fenerbahçe'de Dörtlü bir sistem tercih edip ileride daha kalabalık olmayı hedeflerse Sevilla'yı hakikaten çok hazırlıksız yakalayabileceği bir sürü hücum anı olacağını da eminim. Tabi burada bu kadar Sevilla'nın üzerine yüklenirken ki Fenerbahçe biraz risk alarak oynamak durumunda kalacak. Kesinlikle ve kesinlikle Rakitic gibi, Hordan gibi oyuncuların ki ilk maçta nasıl boş anlarda cezalandırabileceklerini de gördük. Bu oyuncuları kesinlikle çok iyi mark etmesi ve tüm pas bağlantılarını kesmesi gerekiyor. En-Nesyri'nin aktifliğini üçlü oynayarak Samet Akaydın sürekli birebir eşleşerek biraz kırdı. İki stopere düşmek belki En-Nesyri'nin koşu yapacağı alanları da biraz açabilir. Ama ben Samet'in hakikaten orada iyi bir eşleşme yakaladığını düşünüyorum ve bu performansını bu maçta da sürdüreceğine inanıyorum. Umarım Fenerbahçe ilk maçta ilk yarıda yakaladığı pozisyonların çok daha fazlasını tüm maça yer ve bu sefer bitiriciliğini konuşturur diyebiliriz. Çünkü hakikaten buradaki analiz videosunda 1-0 dönülse bile İspanya'dan hiç karamsar olunacak bir skor değil demiştim. 2-0 oldu ama deplasman golü kuralının kalkması Fenerbahçe için bir diğer bence pozitif nokta. Çünkü gördük ki hiç öyle ikilerin üçlerin atılmasının sürpriz olacağı bir ekip değil Sevilla. Tabii gol yemeden bu turu bir şekilde alıp götürmek gerekiyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Fenerbahçe'ye Sevilla karşısında da sonsuz başarılar diliyoruz. Bu arada tabii ki Başakşehir ve Sivas'a da başarılarımızı iletmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.